Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Musa Aleyhisselam şimdi Firavun sihirbazları topladı geldi. Buluşma yerinde buluştular. Şimdi oradaki insanlar şöyle diyorlar. Leallene, belki de biz, yani Firavun'un taraftarları, nettebi tabi olur. Es-seharat, sihirbazlara tabi oluruz. İnkânüm hümül galibin, eğer sihirbazlar galip gelirse, yani Musa Aleyhisselam'ın yenerse biz de sihirbazlara galip olarak gelir, gelirlerse biz de onlara inanırız, tabi oluruz diye söylediler. Felemma ne zaman câe seharat, sihirbazlar geldiler. Gâlû li Firavun, Firavun'a dediler bize. Sihirbazlar Firavun'a diyorlar. Eyinne lena, bizim için var mı? Le ecren, bir ücret efendim. İn künnâ nahnul galibin, eğer biz galip gelirsek, yani Musa Aleyhisselam yenersek bizim şeyimiz ne olacak? Yani bize bir ücret, bir efendim bedel var mı deyince Gal dedi ki naam, evet Firavun dedi ki evet ve innekum, siz izen, o takdirde eğer galip gelirseniz leminel mukarrabine, benim yakınlarımdan olacaksınız. Sizin işte özel adamlarım seçeceğim sizi dedi. Gâle lehum Musa, Musa Aleyhisselam da o sihirbazlara dedi ki elgu atın ma entüm mülkun, ne atacaksanız atın. Hadi diyelim hünerinizi gösterin diye sihirbazlara söyledi. Feelgav, attılar sihirbazlar da hibalehum, işte iplerini ve asıyım, asalarını, değneklerini attılar. Ve kaldılar ki bir izzet Firavun, Firavun'un izzetine, Firavun'un şerefine diyerekten attılar. İnna biz lenahnul galibin, elbette biz galip geleceğiz diyerekten iplerini ve si efendim değneklerini attılar. Fe elga Musa, Musa da attı asa, asasını attı Musa Aleyhisselam da. Fe izahiye bir de basmış bu asa telgafı yutur ma yefikunu, onların uydurdukları iplerini efendim değneklerin tamamını yutuyor. Sadece meydanda asa kaldı. Fe ulgiye saharatu sacidin. Böylece sihirbazlar secdeye kapandılar. Çünkü sihirbazlar bilgili insanlar oldukları için Musa Aleyhisselam yapmadı, yaptığının sihir olmadığını anladılar. Böylece secdeye kapandılar. Kâl dediler ki amenna, biz iman ettik bir Rabbin alemin, alemlerin Rabbine. Öyle deyince Firavun da diyordu ben alemin Rabbine deyince Rabbi Musa ve Harun. Musa ve Harun'un Rabbi olan alemlerin Rabbine iman ettik. Yoksa Firavun'a değil yani. Gâle Firavun dedi ki amentüm, iman mı ettiniz? Lehu ona kable en azene lekum. Ben size izin vermeden mi iman ettiniz? İnnehu lekebirüküm, yani Musa Aleyhisselam'ı diyor. O sizin büyüğünüzdür. Ellezû ki allemekum sihre. O sihre o, o öğretti size sihri. Felesefe göreceksiniz talemun, ileride bunu görüp bileceksiniz. Levgattene eydiyekum, ellerinizi keseceğim. Ve ercekum, ayaklarınızı min hilafın, çaprazlamasına, çaprazlamasına diyor size, sağlı sollu. Ve le usallim bennekum, elbette asacağım ecmen, tabağınızı, tamamınızı asacağım. Yani hurma dallarını asacağım diyor başka surede. Evet.
Gal diyor ki la zayra, zararı yok. Şey, sihirbazlar böyle diyorlar. İnna biz ila Rabbina, Rabbimize mungalibun, Rabbimize döneceğiz. Dönücüleriz. Dolayısıyla efendim senin yapacağın işin bizim için bir zararı yok. İnna biz natma umuyoruz. En yağfira lena, bizi bağışlamasını Rabbine, Rabbimizin hata yani hatalarımızı. En kunne olduk diye evvelil müminin, ilk müminlerden olduk yani görür görmez inanan müminlerden olduk diye Rabbimizin hatalarını bağışlayıp da bizi affetmesini umuyoruz dediler. Ve hayna biz de vahyettik ila Musa. Musa'ya ne diye? En esri bir ibadet. Bak kullarım yürüt diye. Burada şey bitti şimdi. Efendim Firiz, e, sihirbazların durumu. İnnekum siz müttebun takip edileceksiniz. Allah da işte esri kelimesi gece yürüt. Yani insanların gafil olduğu bir zamanda efendim sana inananlarla beraber yürüt diye Musa Aleyhisselam söyledik. O da sen takip edeceksin diye de bildirdik. Evet. Feersele Firavun'u Firavun gönderdi. Fil medani top, efendim şehirlere haşirine toplayıcılar gönderdi. Yani ordusunun işte ordular toplaydı da işte Musa Aleyhisselam ve taraftarlarını öldürecekler. Evet. İnne haulâi muhakkak ki bunlar var ya leşirmizetin, Firavun böyle diyor. Leşirmizetin bir grup. Nasıl? Kalin az bir grup. Yani bizim gücümüzün rahatça yetebileceği bir grup. Evet. Ve innehum onlar lena bizi legâizun öfkelendiriyor. Yani bu küçüklüklerine rağmen bize meydan okuyaraktan bizi öfkelendiriyorlar dedi. Ve inna biz lecemiun bir topluluğuz. Nasıl? Hazırın hazırlıklı. Yani ordu yönünden, teçhizat yönünden hazırlıklı, güçlü bir toplumuz. Evet. Fe ahracnahum biz de onlarla tabi biz onları çıkarttık yani Firavun'un taraftarlarını min cennetin işte bahçelerinden ve oyun işte pınarlarından, çeşmelerinden, güzel makamlarından çıkarttık. Ve kunuzun hazinelerinden, hazinelerinden ve makamın kerimi değerli işte diyelim tahtlarından, saraylarından onları ayırdık ki onlar İsrailoğullarını bırakmak için. Evet. Kezalike işte böylece ve evresnaha oraya varis kıldık ben İsrail'i o helak, onlar helak ettikten sonra İsrailoğullarını oraya varis kıldık, mirasçı kıldık demiş. Fe etba'hum onları takip etti. Müşrikine güneş doğarken işte Firavun'un taraftarları Musa Aleyhisselam'ı takip etmeye başladılar. Evet, sadakallahu lazım.